Çanakkale Koleji 1996 yılında devrin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından Çanakkale'nin ilk özel okulu olarak açılmıştır. 110 dönümlük bir arazide 142 öğrencisiyle eğitim öğretime başlayan ve doğa ile iç içe olan okulumuzda bugün anaokulu, ilkokul, ortaokul, fen ve Anadolu Lisesi'nde 978 öğrenci eğitim almaktadır. 2019 yılında Uluslararası Bakalorya İlk Yıllar Programı'na akredite olarak yetkilendirilmiş ve ilimizdeki tek dünya okulu olan Çanakkale Koleji, geleceğe bir adım önde başlamak için doğru adrestir. Simetriyle analitik düşünme becerisine, akıl oyunları ile çözüm odaklı düşünmeye katkı sunuyor. Orff sayesinde ritim ve hareketle müzik yapıp dans ediyoruz. İngilizce ile canlandırma yaparak ana dili İngilizce olan öğretmenler ve oyunlarla İngilizcemizi pekiştiriyoruz. Uluslararası sınavlara hazırladığımız öğrencilerimizle öğrenci merkezli eğitim anlayışı ile dil eğitimimizi sürdürüyoruz. Almanca derslerimizde 4 beceriyi geliştirme odaklı çalışıyor ve interaktif kaynaklar kullanıyoruz. Görsel sanatlar ve seramikle el becerilerimizi geliştiriyoruz. Kara kalem, sulu boya, yüksek baskı ve çukur baskı teknikleri, kolaj ve 3 boyutlu çalışmalar yaparak yıl sonunda sergiliyoruz. Beden eğitiminde kapalı spor salonumuz ve açık spor sahalarımızda aktiviteler düzenliyoruz. Öğrencilerimizin yaşam boyu spor düşüncesini geliştiriyoruz. Onlara takım ruhu içerisinde hareket etme becerisi ve kurallara göre davranma alışkanlığı kazandırıyoruz. Yoga ile esneklik, güç ve koordinasyon kazanıyor, dramayla soyut kavramları canlandırıyoruz. Farklı müzik türlerini, bestecileri ve enstrümanları tanıdığımız derslerimizde şarkı söyleme ve ritim çalışmaları gibi etkinliklerle kendimizi müzikal bir dille ifade ediyoruz. Dansla esneklik kazandıran kendine özgü müzikler ve ritimlerle egzersizlerimizi yapıyoruz. Psikolojik danışma ve rehberlik birimimizde koçluk sistemiyle birebir öğrenci görüşmeleri ve veli grup çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. IB İlk Yıllar programını uyguladığımız anaokulu ve ilkokulda akademik program, sınıf ve branş öğretmenlerinin her hafta yaptıkları ortak planlamalarla, bütünsel bir yaklaşımla, disiplinler arası işbirliğiyle gerçekleştirilir. Matematiksel kavramları anlayıp bağlantı kuran ve öğrendiklerini hayatında uygulayabilen bireyler yetiştiriyoruz.
Ulusal, uluslararası sınavlarda ve yarışmalarda öğrencilerimize destek oluyoruz. Satrançta birebir oynayacak düzeye ulaşıyoruz. Kütüphanemizde kitap okuma alışkanlığını kazanıyoruz. Öğrencilerimiz oyunlar sergiliyor. Tarihle Atatürk ilke ve inkılapları ışığında öğrenciler yetiştiriyoruz. Bilişim teknolojileri ve yazılım derslerimizde Endüstri 4.0 platformu kapsamında robotik ve kodlama, nesnelerin interneti, 3 boyutlu modelleme gibi eğitimler veriyoruz. Panel ile öğrencilerimiz eğitim öğretim sürecindeki çalışmalarını sergiliyorlar. Araştıran ve sorgulayan öğrencilerimizle her yıl farklı projeler üreterek katıldığımız TÜBİTAK yarışmalarında başarılar elde ediyoruz. Ekoloji çalışmalarıyla öğrencilerimiz doğada yönlerini bulma yöntemlerini birbiriyle paylaşarak öğrendikleri bilgileri yaşamlarına katıyorlar. Hijyenik ortamıyla öğle yemeği ve ikindi kahvaltımızın olduğu yemekhanemizde ve bahar aylarında mangal yaptığımız ormanlık alanımızda keyifli zamanlar geçiriyoruz. Fizik, kimya ve biyolojide yaparak, yaşayarak öğrenmeyle derslerimizi laboratuvar ortamında işliyor, yaptığımız deneylerle teorik bilgileri pratiğe dökerek bilginin kalıcı olmasını sağlıyoruz. Okulumuz 2018-2019 eğitim öğretim yılında LGS sınavında 429 puan ortalaması ile Çanakkale'de birinci olmuştur. LGS'de Türkiye genelinde 11 öğrencisiyle ilk 1000'e girmiştir. Okulumuz YKS'de Türkiye 82.si olan öğrencimiz ve ilk 10.000'deki 37 öğrencimiz ile başarı elde etmiştir. Eko Okul programımızla ilkokul ve ortaokul kademesinde yeşil bayrak sahibi olan okulumuzda çevre bilincini önemsiyoruz. Çeyrek asırlık tecrübemizle Çanakkale Koleji kampüsümüzde doğal ortamda gerçekleştirdiğimiz eğitim öğretim faaliyetlerimizle öğrencilerimizin geleceğe bir adım önde başlaması için çalışmaya devam edeceğiz.